Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'teyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer gelip siz de burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu girerseniz sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusu anında hesabınızı tamamlamış olacak, haberiniz olsun. Ayrıca açıklamadaki sahip durumdaki linklerden de gelirseniz kodum otomatik olarak kullanılıyor ve hesabınıza dediğim bonuslar anında tamamlanmış oluyor, haberiniz olsun. Burada refill kısmına tıkladığınız zaman da yükleme kısımları gözüküyor. Eğer kripto ile yükleme yaparsanız da yüzde altı ekstra benim kodumun üzerine bonus var, haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Bugün e, sticker kasası açmıştık. Blue sticker kasası açmıştık. Bugün de gold sticker kasası açacağız. Yani Gold Style yazıyor kapsülün adında ama dokuz yüz yirmi beşlik bir kapsül. E, İçinde sadece sarı stickerlar var. E, buradaki diğer kapsülleri de görüyorsunuz. Açmamı istediği, açmamı istediğiniz bir kapsül olursa da söylerseniz hepsini açabiliriz. Haberiniz olsun. Burada Ghost Style kapsülüne giriyorum. dokuz yüz yirmi beşlik bir fiyatı var. İçinden çıkabilecek stickerları da görüyorsunuz. İçinden çıkma, e, çıkacak en pahalı sticker da yüz yirmi dokuz dolarlık bu sticker sanırsam tahminlerimce. E, aynen öyle. Şöyle baktığımız zaman yüz yirmi dokuz dolar. Şu ana kadar da bu çıkarılmış. Zaten en fazla, en yüksek olarak. Açıp başlayalım. sekiz yüz seksen dokuz sekiz yüz doksan dolarlık bir bakiyemiz var ve kasanın fiyatı, tane fiyatı dokuz yüz yirmi beşte. Şöyle beş dolar başlayalım hatta. beş dolara açayım. Sonra beş, dört, üç artık neyse devam ederiz. İlk açılımımızdan Durstock Foil var. Godsent Foil var. Bunlar çok para edeceğini. Şu aa, Godsent Foil bu arada otuz sekiz dolar ediyormuş. Güzel. Bu elli beş sent ediyormuş. Çöp. Ee, kırk dolar. Kaç dolar vermiş? kırk altı dolar. Evet, altı dolar bir zararımız var. beş dolar bir kere daha gönderdim. Buradan bu gelmedi. Bu çöp. Abi herhalde en kötü gelecek bugün gelecek şey geldi. üç dolar geldi. kırk altı dolarlık açılıştan. Bu güzel olmadı ama tabii ki. Ee, Fanatic Foil geldi. Buradan Fanatic Foil bir tane daha geldi. Last Vance Gold geldi. Buradan tamam bak Godsent Holo kırk bir dolarmış. Bu para etmiyor. Bu on beş dolarmış. Bu da yirmi üç dolarmış. seksen üç dolar. Az önceki zararı kurtardık neredeyse. Güzel. Bir kere daha gönderiyorum. Beş bir şekilde. üç dolar da bayağı kötüymüş be. Fanatic Foil geldi. Bir tane Head Hunter geldi. Harici burada bir şey yok herhalde. O, bu Headhunter Foil otuz altı dolarmış. E, bu da otuz dolarmış. altmış dokuz dolar. Çok güzel. yetmiş dolar. sekiz yüz doksan dolarla başlamış. Şu anda yüzde doksan artıyla gidiyoruz gibi hissediyorum. E, bir kere daha gönderiyorum. Beşli bir şekilde. Bu kötü. Bunların hepsi kötü. Yani hepsi kötü geldi. Natus Virenque Solo belki biraz para edebilir. Abi yetmiş dolarmış lan. yetmiş dolarmış. Harbiden tek başına sırtladı yala bizi. yetmiş dolar Natus Virenque Solo. Atlanta iki bin on yedi. Bayağı para ediyormuş lan. Valla. Şöyle bir kere daha gönderiyorum beşli. Şaşırtıyor beni. Yemin ediyorum bu sticker kapsülleri şaşırtıyor beni. Stone Scales Foil. Harici burada hiçbir şey yok. Bir bu var. Bu da para ederse tabii ki yedi dolar ediyormuş. Bir beşli daha açtım.
Bu yılan güzel para eder. elli dolar civarında. Godsent Foil geldi. Spice. Tamam, bu elli dolar. Kaç? Bu otuz sekiz dolar. Bu da elli üç dolar. doksan üç dolar. Abi para, para katlama şeyi yani bak glitch. Ee, çok güzel geliyor la. Vallahi çok güzel tutturuyoruz. Ya biz bugün şanslıyız ya harbiden. Ama şunların şansları da yüksek abi. Şunlar geldiği zaman da parayı sıfırlıyorum be. Bir kere daha açıyorum ama harbiden güzel kapsül ha. Vallahi çok güzel kapsül. Çok hoşuma gitti. Godsent Holo, Atlanta, Fanatic Foil. Güzel. Bu ikisi belki para eder. Bu yirmi üç dolarmış. Bu da kırk bir dolarmış abi. altmış yedi dolar, kırk altı dolarla çok güzel gidiyoruz. O üç dolar harbiden bugünün en kötü açılımı olabilir diyecektim. Bir kere daha geldi. Bu ne, bu ne kadar ediyor? Burası da üç dolar. Lafını ettiğim gibi üzerine aynısının gelmesi de şaşırtma. Şaşırt beni bir kere yani. Ben ne ağzım ne bozuk ya. Ne zaman iyi bir şey desem yani iyi bir şey desem üzerine bir kötü bir şey oluyor yani. Stone Scales. Burası da kötü geldi. Abi fazla konuşmamam lazım herhalde benim. Ee, ne kadar fazla konuşursam o kadar kötü geliyor. Bir kere daha açıyorum. Burada mister Chompy mi? Ne bu? mister Chompy foil, e, Fanatic foil var. Bir tane bu yirmi üç dolarmış. Bu mister Chompy de üç dolarmış. otuz dolar. E, şöyle bir kere dörtlü göndereyim. Hatta bundan sonra dörtlü mü göndersek? Geri kalanını da dörtlü olarak açayım. on kere falan açmış oluruz ondan sonra. Dragonlar çok şey yapmıyorsa hiçbiri gelmedi. Çok kötü. iki dolar. Ettiğimiz karlar gidiyor ha. Bu aldığımız iki dolarlarda yaptığımız karların hepsi gidiyor. Dragon Lore Foil. Last Vance para etmiyordu. Bu para ediyor muydu? Ne kadar ediyormuş? on altı dolar, yirmi dolardan on yedi dolar bir zararımız var buradan. Bir kere daha açtım. The Pro Foil para ediyordu ama gelmedi. Fanatic Foil geldi bir tane. Health Gold geldi. Bunlar ne kadar ediyormuş? Bu on yedi dolar. Fanatic Foil Atlanta iki bin on yedi seksen altı dolar. Tertemiz yüz dört dolar buradan geldi. Bir kere daha açıyorum. Ama hala bundan çıkaramadık mesela. Godsent Foil Atlanta, bu da para ediyordu. Güzel. Ne kadar ediyormuş? otuz sekiz dolar, kırk bir dolar. Buradan da artıda çıktık. Bir kere daha açtım. Fanatic Foil Atlanta. Bunu da para ediyor olması lazım. Aynen seksen altı dolar. Abi her seferinde şaşırmam bir şey mi yani? Bunu her seferinde de şaşırıyorum ama yani iyi para ediyor ha. Harbiden iyi para ediyor. otuz yedi dolar, seksen yedi dolar sadece tek sticker'dan. Bir kere daha açıyorum.
Natus Virens Foil. Harici bir şey yok. Bu da ne kadar ediyormuş? yirmi bir dolar ediyormuş. Abi bu kadar olsun ya. O kadar veriyor. Üstüne bir iki tane vermediği zaman laf edemem yani kapsüle. Gassentolo güzel para ediyordu. Fanatikolo Atlanta. Bu da para ediyordu. Buradan da artıdayız. yüz on altı dolar abi. yüz on altı dolar. yüz on altı dolar. Boru değil. Bir kere daha açıyorum. Dragon Lore Foil gelmedi. Fanatic Foil Colon. Godsent Foil Atlanta. A, tutturuyoruz da yani var ya. Harbiden şanslı gidiyorum bugün. altmış üç dolar. Yani arkadaşlar senin bana şey yaptığı bir şey değil. Ben üst üste beş kere de battım oldu bu sitede ama çok iyi. Bugün harbiden şanslı günümdeyim. Bu, bu ilk defa geldi. Bu ne kadar para ediyor? iki, iki buçuk dolar ediyormuş. otuz üç dolar. Buradan otuz yedi dolar fitledi bize. Şöyle bir kere daha açıyorum. Sonra bir tekli daha açarız. Gideriz bakarız. sekiz yüz doksan dolarla başlamıştık. Bu biraz para eder. Gerisi para etmez. Burası da yirmi dolar. Şöyle bir tekli daha açabiliyorum. Açalım bunu da. Son kapsülümüzden de Gassentolo geliyor mu? Gelmedi. My other A W P. Öyle yazıyor. Deagle yazıyor ama. Şimdi ha my other is A W P Deagle. Anladınız? Şimdi burası. Geliyorum artık buraya. Ne kadar? bin bir dolardayız. Ne kadar da başlamıştık? sekiz yüz doksan dolarda başlamıştık. Düşündüğüm kadar artıya geçememişim. Bak bunu başta söyleyeyim. <laughs> Düşündüğüm kadar artıya geçememişim. Abi bayağı bir şey çıkardık ya. Bu çıkardığımız üç dolarla herhalde bayağı batırdı bizi. yüz on dolar bir artıdayız. Harbiden düşündüğüm kadar artıya geçememişim ya la. Ama harbiden sevdim ben. Kapsül, ha, kapsül olarak yemin ediyorum mükemmel bir kapsül. Açılabilecek çok güzel bir kapsül bu arada. Haberiniz olsun. bin bir dolar, yüz on dolar tertemiz kar cebe yakışır. Burada dediğim gibi arkadaşlar gelip siz de oynamak isterseniz veya açmak istediğim bir şey, gelip siz de oynamak isterseniz promosyon kodu bölümüne gelip burada küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. E, ve açıklamadaki sabit yorumdaki linklerden geliyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava ki artı yüzde on yükleme bonusu anında hesabımıza tamamlamış oluyor. Bu kenarda e, ayrıyeten de açmamı istediğiniz kasalar, kapsüller olursa da söylerseniz, yorumlarda belirtirseniz açarız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.